Gazeteci yazar Uğur Mumcu ölümünün 21. yılında tüm yurtta ve Edirne'de anıldı. Karanlık güçlerin düzenlediği bir suikast sonucu hayatını kaybeden Mumcu için Edirne'de düzenlenen törene katılanlar Edirne Belediyesi önünde toplandı. Ardından Atatürk anıtına kadar yürüyenler bu kez Uğur Mumcu için yaptırılan anıta geçtiler. Anıta karanfiller bırakan kalabalığa konuşan Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Ahmet Yörük, yakın tarihte hayatını kaybeden demokrasi şehitlerinin isimlerini tek tek saydı. Yörük konuşmasında şöyle dedi.
Daha koyu karanlıkları yırtıp aydınlık yollar açmasını bilen ulusumuz elbette bu karanlıkları da yırtıp aydınlığa ulaşacaktır. Bu saatte bir arada olmamızı sağlayan, ölümünün 21. yılında andığımız Uğur Mumcu ve tüm devrim şehitlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyor, aydınlık günlerimize hep birlikte kavuşacağımıza dair inancımızı bir kez daha tekrarlıyoruz. Şimdi yapılacak iş apaçık ortadadır. Ellerimizi cebimizden çıkarıp çalışmaya başlayacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerini ileriye, daha ileriye götüreceğiz.